Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz şiş ve açmaz. Aynı anda iki temayı anlatacağız size. Evet, görmüş olduğunuz konumda kale ve fil, şah var, pardon. Şu an E3'te kale, C1'de şah var. Biz filimizi E5'ten F4'e geldiğimiz zaman kale, pardon düzeltiyorum, fil hem kaleyi hem de şahı tehdit ediyor. Biz buna şiş diyoruz. Bir taşın aynı anda rakibin sırayla iki tane taşın istemesine şiş diyoruz. Aynı zamanda kaleyi herhangi bir yere kaçamadığı için açmaz konumu oluşuyor. Burada şah oynayacak. Fil kaleyi alacak. Şah da fili alacak. Evet, diğer sorulara geçelim. Evet, burada bakıyoruz. Hamle sırası beyazda, burada görmüş olduğunuz kenardaki kutucuğa bakıyoruz. Kutucuğun rengi ne renkse hamle sırası o renkte oluyor. Evet, kale var. Şah var. Kale beyaz kutucukta. Şah beyaz kutucukta. Beyazların beyaz fili beyaz kutucukta. D3'ten C4'e geliyoruz. Fil hem kaleyi istiyor hem şahı tehdit ediyor. Biz buna çatal diyoruz. Aynı zamanda kale herhangi bir yere hareket etmediği için açmaz konumu oluşuyor. Burada piyon herhangi bir yere gidemiyor. Burada siyahlar filini de oynayabilir, şahını da oynayabilir. O siyahın inisiyatifinde olan bir şey. Ama herhangi bir oyundan sonra, hamleden sonra daha doğrusu, fil kaleyi alarak şah çekecek. Eğer şah çekilmesini istemiyorsa siyahlar şahı kaçacak. Fil de kaleyi alacak. Evet, diğer bir temaya geçelim. Daha doğrusu soruya. Evet, burada C5'te kale var. E7'de şah var. Buradaki doğru hamlemiz D2'deki fili B4'de oynamak. Fil hem kaleyi tehdit edecek sırayla, sonra da şahı. Şah herhangi bir yere kaçtığı zaman fil kaleyi alacak. Şah da fili alacak. Evet, bu konuma da baktığımız zaman siyah kale E5'te, şah H8'de. Burada yine beyaz oynayacak. Beyazın fili siyah kutucukta. Kale ve şah siyah kutucukta. Evet, çaprazdan hem kaleyi tehdit edeceğiz hem de şahı açmazı alacağız. Kale herhangi bir yere oynayamıyor. Çünkü açmazda. Yani fil tehdit ediyor. Onun için burada şah açmazdan, pardon.
Çıkacak diyecektim ama niye oynamıyor? Bir saniye bakıyoruz. Ha, burada oynayamıyor şah buraya çünkü burada piyon var. Evet, şah piyonu yiyecek. Kalede fili yiyecek. Evet. Evet, burada kale ve şah siyah kutucukta. Siyahların da siyah fili siyah kutucukta. Evet, E5'i oynayacak. Hem kaleyi hem şahı sırayla tehdit edecek. Evet. Burada da aynı şekilde kale ve şah var. Filimiz A5'e gelecek. Kaleyi tehdit edecek. Kaleyi herhangi bir yere oynatamıyoruz. Çünkü arkasında şah var. Biz buna açmaz diyoruz. Bu yüzden şahın burada en mantıklı hamlesi kaleyi korumak olacak. Fil kaleyi aldığı zaman da şah da fil alacak. Evet. Burada hamle sırası siyahta. E5'te kalemiz var. B2'de şahımız var. Fil çaprazdan gelecek. Kaleyi isteyecek. Kaleyi herhangi bir yere hareket ettiremiyoruz. Çünkü arkasında, arka çaprazında şah var. Onun için şah kaçacak. Fil de kaleyi alacak. Evet, burada yine hamle sırası siyahta. E5'te kale var. F6'da şah var. Fil D4'e gelerek şahı açmaz alacak. Hem de şiş yapmış olacak. Burada şah kaçtığı zaman fil de kaleyi alacak. Evet değerli arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup desteklerseniz sevinirim. Herkese iyi günler dilerim.